Ne olursa olsun biz birbirimize aitiz Nur.
Leyla, gelecek hafta fragman dizide kartlar yeniden dağıtılıyor. Nur ve Mali'nin geçmişte gizlediği karanlık sırlar artık ortaya çıkmak üzere. Leyla, duydukları karşısında şoke olacak. Ancak bu gerçekler onun geri adım atmasına neden olmayacak. Leyla ile Halil arasında yaşanan yakınlaşma giderek artıyor. Ancak bu yakınlık tehlikeli bir oyuna mı dönüşüyor? Halil'in planı ne? Gerçekten yardım etmek mi istiyor yoksa bu oyunun parçası mı? Mali'nin öfke patlamaları artık kontrol edilemez hale geliyor. Saplantılı davranışları hem Nur'u hem de Leyla'yı ciddi bir tehdidin içine sürüklüyor. Ve işte asıl bomba gelişme, gizemli bir tanık ortaya çıkıyor. Bu tanık bütün dengeleri alt üst edecek. İhanet, yüzleşme, karanlık sırlar, yeni bölüm nefesleri kesecek.